Evet arkadaşlar, bugün sadece yılbaşı eventleriyle geçireceğimiz ve sadece yılbaşı brainrotları alabileceğimiz bir yarışma yapıyoruz. Ve yarışma arkadaşlarım Moni ve Bebekli'ye hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Lia, burada bir tane kardan adam var.
Evet, kardan adam var ve admin paneli de değişmiş.
Evet, bakın kardan adam yaptım. Bu evente özel kardan adamı ben yaptım. Nasıl olmuş, beğendiniz mi?
Çok güzel olmuş Lia. Muhteşem olmuş.
Kafasındaki şapka değil de fes mi acaba? Fes mi taktın anne?
Ya Moni dalga geçiyor ya. Neyse neyse, bunu aldırış etmeyeceğim. Şimdi bu gördüğünüz admin makinesi var ya, hani eventleri gösteren.
Evet, vardı burada bir tane. Şimdi ne olacak?
Şimdi ben bunu değiştirdim arkadaşlar. Buradan brainrot alışverişi yaparak ve sadece beş K paramız var. Herkesin beş K parası var. Gördünüz mü? beş, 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 beş.
Aa evet.
Evet, beş K parayı sen mi ayarladın anne ya?
Evet, beş K parayı ben ayarladım ve brainrotlarınızı da sakladım. Şimdi beş K paraya ilk bir milyonu yapan Christmas Event, yani yılbaşı eventini açacak. on milyonda yeni balerina gelecek. yüz milyonda festive lucky block. Ve işte gördüğünüz gibi burada değişik değişik şeyler var.
Aa, beş yüz milyonu Christmas Brainrot diyor.
Peki The Grinch ne? O ne demek?
Hemen onu da açıklayayım. The Grinch bir tane canavar. Yeşil bir canavarınız olacak ve size şans getirecek. Ve on B'ye de...
Noel Baba geliyor.
Evet, Noel Baba geliyor. Lafı ağzımdan aldın. En sonda da...
yüz B biriktirsek de Cookie and Milky mi gelecek? O P bir Cookie Milky.
Evet, hem de var ya, belki de full trade'li bile olabilir. Şimdi arkadaşlar yarışmalarımız başladı. Koşullar: birbirimizden brainrot çalmak var. Fakat satın aldığımız brainrot'u tekrar satın almayın. Çünkü paramız biter.
İyi, tamam o zaman ben şimdi başlıyorum. Pipi Kivi aldım.
Aa, Pipi Kivi'yi niye aldın ya? beş K para var. Şuradan beş K'ya gelebilecek en güzel brainrot'u bulmam lazım ya.
Gangsta Futura'yı alamıyorum.
Aa evet, Gangster Footer almak mantıklıydı.
<laughs> Ve ben aldım Moni. dört K'ya bir K'm kaldı ya.
İki tane Pipi Kivi, bir tane Trippi Troppi'm var.
Oo, keşke bu Pereçello Limoncello'yu alabilseydik de çok pahalıymış.
Aha, ben Talpadifer aldım. Bütün param bitti. Moni sen mi aldın? Kim aldı bunu?
Ben almadım.
Ben aldım yanlışlıkla, tamam benden çal o zaman, ne yapayım ki?
Aa, bebekli ya, onu ben almıştım. Kural ihlalinden dolayı bunu ben alıyorum. Şimdi arkadaşlar kimi destekliyorsunuz? Moni'yi destekleyenler mavi kalplerini atsın. Bebekli'yi destekleyenler pembe ve beni destekleyenler de tabii ki mor atsın ve like atın. Beni destekleyen herkes like atsın. Şimdi paraları toplayalım. Benim on beş K'm oldu bile.
Oo, benim var ya onu geçti. Hatta iki tane yeni brainrot aldım.
Aa, bebekli'ye bak, legendary'ler gelmiş ama alamıyoruz tabii ki.
Ya alamıyoruz ki, alamıyoruz. Ne yapalım, bu eziklere kaldık.
Aa, evet ama ben bir tane epic alabildim Moni. Sen de mi aldın epic?
Hem de diamond aldım bak.
Ya ben de gold aldım ya. İyi para veriyor, iyi para veriyor. İlk neydi ya hedefimiz? bir milyon muydu?
Evet, bir milyondu.
Bir milyona ne olacak acaba? Yılbaşı eventi dediğiniz ne ki sizin?
Bilmiyoruz ki biz de.
Ben biliyorum, kar yağdıracak işte. Kar kar kar, ne olacak Moni?
Aa doğru. O zaman hemen hemen yapalım şunu da alalım onu.
Bir milyon olmak için bize çok iyi bir brainrot lazım ya. En azından bir tane mitik falan bulabilsek çok iyiydi. Ama birazcık bekleyeceğiz tabii. Ne geliyor? Güzel bir şey geliyor mu?
Yok vallahi bır bır patapim geliyor.
Hiçbir şey gelmiyor. Mitik beklememiz gerekiyor. Az önceki Legendary'leri almıştık. Mitikler de on dakika sonra gelecekmiş.
Oo Moni on dakikası var mitik gelmesin. Aa, sen mi aldın bunu ya?
Ben aldım tabii. Hadi bakayım uzak dur.
Bu akşam bir de event var biliyor musunuz? Saat gece on birde. Yeni büyük bir event var.
Nasıl yani?
Evet doğru. Bugün cumartesi. Bu akşam büyük event var saat on birde ve arkadaşlar bildiğiniz gibi bugün her şey çok değişecek.
Sen onu konuşurken ben de bunu aldım.
Ya kaçırdım ya. Aa, evet evet gerçekten gerçekten. Yani bu videoyu siz izlerken büyük bir ihtimal akşamında bu açılmış olacak.
Ve biz de onun videosunu çekeceğiz.
Evet, çok merak ediyorum.
Bebek diye çalıyor, benim şeyimi çalıyor. Yürü git yürü git, bırak onu.
Aa, çalmak serbest ama niye bebekliğe vurdun ki? Doğru, beyzimizi kapatalım.
Ben şöyle bir kitleyeyim de hemen başladı.
Ya ama ya çalmak serbest dediniz ya.
Aa, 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 Legendary aldım, Legendary aldım. Yemin ederim son dakikada yakaladım.
Bir milyon para yaptım.
Ne ara bir milyon para yaptın Moni?
Yaptım, inanmıyorsan bak bas. Bas taba gör.
Bakayım. Aa, gerçekten bir milyon yapmış. O zaman Moni ne duruyorsun? Şuradan hemen eventi satın al. Şunu al. Christmas event satın al bunu.
Bakın ben bunu satın alırsam siz de faydalanacaksınız.
E biz de satın alırız sonra. Sürekli Christmas event basarız bir milyona.
İyi o zaman alıyorum. Hazır mısınız?
Moni al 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 hadi al al.
Hop tamam.
Hadi bakalım nasıl olacak? Kar yağacak mı acaba?
Aha param gitti. Aha birazdan etkinlik gelecek.
Paran gitti mi?
Vallahi gelecek. Vallahi gelecek.
Aa, Moni beş K paran kaldı geride.
Yaşasın yaşasın.
Aa, çok kötü. Aa, başladı başladı.
Yaşasın be. Aha kar yağıyor çocuklar.
Şimdi kar eventi vurursa birilerine değerlenir. Bak fulur fuluraya vurdu bile.
O benim, bırakın, o benim olacak.
Fluri Fluri ne yapacaksın Moni? Fluri Fluri ne yapacaksın?
Ne bileyim, para çok veriyordur.
Tamam. Bakın benim beş yüz oldu. Şimdi diğeri neydi ya? Bak bebekle bir milyon yaparsak tekrar bu event bitince beş dakika sonra tekrar başlar.
Tamam da nasıl bir milyon yapacağız? Çok zor ya.
Hayır hayır çok zor değil, merak etmeyin. Birazdan mitik gelecek. Mitik geldiği zaman yapabileceğiz.
sekiz dakikamız var. Onun aa tripitropiye vurdu kar.
Ah bir dakika bir dakika ben de bir milyon yapacağım. Seninki bittikten sonra beş dakika sonra ben de basabilirim Moni.
Oo ben zaten bir milyon tekrar yaptım ki.
Şu Moni'nin base'inde ne var arkadaşlar? Bir şeyler çalabilsem iyiydi ya. En güçlüleri neymiş? Şöyle bir bakayım şuradan girip. Bu ne ya? Come on come on come on. Bu nasıl bir milyon yapabildi ya? Şu Diamond Avocado'nun Antilopini sayesinde yaptı bence. Ama neyse hiç onu çalamam. Çok ezik bir şey.
Hadi ya artık güzel bir şey gelsin de kar vursun ona.
Gelen ilk mitik brainrot'u ben alacağım, tamam mı? Görürsünüz.
Aha, göreceğiz göreceğiz.
Nasıl sen alacakmışsın ya? Nasıl sen alacakmışsın? Burada bekliyorum. Oha! Bombardiro krokodil aldım. Vallahi
Aldım.
Lan ne ara geldi?
Zaten param yetmiyormuş ki, alamıyormuşum zaten.
Aa şey geldi.
Nasıl yetmiyor oğlum?
Vallahi şey geldi. Alıyorum alıyorum ben.
Geldi geldi geldi. Aa bebekli ya.
Allah nasıl geldi nasıl geldi?
Bebekli alamadı.
Şansıma bak.
<laughs>
Ya o ya of ya, hep benden önce davranıyorsunuz. Oysa ki ben görmüştüm.
Ya şu bombardino krokodiloma bir tane vursaydı evet bir tane. Bunlar nasıl geldi ama Moni? Daha kaç dakikası vardı?
Vallahi ben gergedanın nasıl geldiğini inan hiç anlamadım.
Bir milyon oldu, bir milyon oldu, bir milyon oldu. Şimdi bu demek ki kar yağdırma eventiymiş arkadaşlar. Tamam. on milyonda da balerina Pepperminto. Yani yeni gelen balerina bebek ya.
Evet, aslında on milyonu onu alıp para kasmam çok mantıklı olurdu bence.
Aa evet Moni evet.
Ben şimdi sizin için alırım istiyorsanız onu.
Aa ben alayım mı? Ben alayım. Para biriktireyim ben alayım.
Zaten o milyonum yoktu ki.
Ya Moni ya Moni neyse bir milyonunuz oldu mu bakayım, yok iki buçukmuş. Bebek Lia'nın varmış. Bebek Lia sen event alacak mısın?
Ama Moni abinin daha çok parası var, o alsın bitince.
Tamam Moni sen alırsın, tamam mı, sen alırsın.
Yo, ben kendime o brainrot'tan alacağım.
Ya versene, ne kadar cimrisin ya. Benim dört milyonum var, birazdan o on milyon olur arkadaşlar. Balerinayı alırım, vallahi alırım.
Ben şu base'i bir doldurayım ya.
Ya of ya, sadece bırbır patapim alabiliyorum.
Aha bir dakika bebekle üzülme alırsın. Moni bak birazdan üç saniye içinde çok güzel bir brainrot gelecekmiş biliyor musun?
Ne gelecekmiş? Ah, Bananina Dolphinita geldi.
Aha bak geliyor.
Alıyorum onu. Alıyorum alıyorum alıyorum. Aa, bebekliği aldı.
Moni'nin bezindeki şunu çalmam lazım. Hadi hadi çalıyorum.
Ya niye ne yapıyorsun?
Hiçbir şey yapmıyorum ya, ne yapıyormuşum?
Ulan seni şimdi ben mahvetmez miyim? Aa bebekliği sen niye vuruyorsun?
Hayır bebekle vur, bebekle vur.
Sen niye vuruyorsun?
Al anne, al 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 al, çabuk al çabuk al çabuk al.
Ulan sizi gidi sizi.
Aldım, aldım, aldım Moni alamazsın.
Verin lan onu geri.
Bezim kilitledim. yüz yetmiş sekiz saniye daha kapalı.
Ya of ya. Ya Lia ya hırsızlık yaptın ya.
Hadi anne hadi hadi. Sen alacaksın balerinayı, sen alacaksın, hadi bakalım, ben de kilitliyorum beyzimi.
Göreceğiz bakalım kim alacak.
Bebekler ben on milyon yaptıktan sonra sana vereceğim. Gel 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 sana vereceğim bunu, gel.
Hayırdır lan iki ve bir mi atıyorsunuz?
Tamam anne, ben on milyon yapsan tamam mı? Ben sonra alayım.
Gel buraya gel gel. Bak mermi de geçirmiyor burası.
Ya Moni, Moni vurmasana ya. Hadi hadi arkadaşlar. Aha on milyon oluyor, on milyon, on milyon. Moni on milyon.
Sen şimdi görürsün. Göreceksin sen.
Anne ben senin bir notunu alabilir miyim?
Gel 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 gel. Moni gelmesin tamam mı? Moni gelmesin. Ben Moni'ye vuracağım. Sen al sen al. Hep ağzına al. Moni çekil. Moni çekil şuradan.
Ben yokum. Ben yokum orada yokum.
Gel. Bu bekle çal Moni'yi dövüyorum. Çabuk çabuk çabuk.
He he kesin çaldırırsın mı şimdi onu? Bekle sen bebekliği.
Aa kapattım.
Aa çaldı.
Aa kapattım.
Çaldım, çaldım.
Aa, bır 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 patapim. Diamond. Oha. Oha, diamond bır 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 patapim ve üstünde kar efekti var.
Moni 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 bir tane Christmas event satın alsana ya.
Yok, size hiçbir şey almam ben.
Tamam ben alıyorum anne. Geliyorum, ben alıyorum.
Sayın Kardan Adam, bana on milyona balerina peppermintina verir misin lütfen?
Onun ismi nasıl ya öyle balerina pepertina mepertina, hayırdır ya?
Ben aldım bak, tekrar kar yağıyor. beş dakikalığına da.
Oo geliyor geliyor, şuna bakın. Bu benim balerina peppermintam.
Oha, nasıl yaptın bunu ya?
Moni on milyon yaparsan sen de alabilirsin. Umarım buna bir tane karavent vurur. Lütfen ya, lütfen vur. Çok paraya ihtiyacım var.
Umarım vurmaz. Ya saniyede iki yüz on beş bin T L ne demek ya?
Hadi ya para biriktirelim, biz de alalım. Ne duruyoruz ki?
Benim az kaldı zaten, iki milyon kaldı.
Kaç kaldı? Bebekli ya, git paranı biriktir. Çabuk çabuk topla hepsini. Yok ya, buna vurmadı ya.
Aha sekiz buçuk oldu, dokuz oldu, son bir milyon.
Aa, alamıyorum. Moni satın alamıyorum. Param yetmedi.
Enayi, enayi.
Ya anne bunu nasıl yaptın ya? Nasıl yaptın ya?
Ya ben onu nasıl düşünemedim ya. Balerina Pepperminta kaç T L'ydi ki?
Bilmiyorum ki, ben bir daha almam onu. <laughs>
İnanamıyorum. Param yetmedi ya. Çok para biriktirmem lazım ya. Bir de onu almak için para biriktirmemiz gerektiğini söylemediler ki.
Ne bileyim ya, belki de Lia sen alana kadar gelir o.
Ya hayır ya. Tamam, benim on milyonum var zaten. on milyonum var benim ama alamıyorum.
Aa bak bir daha geldi, bak bir daha geldi.
Aha niye geldi bu? Ben alana kadar gelecek mi böyle?
Evet, otuz yedi buçuk milyon yapman lazım.
otuz yedi buçuk milyon mu? İyi, ben de kaçırdım diye üzülmüştüm ya. Tamam, otuz yedi buçuk milyon için para biriktireyim. O zaman ne alsam ya, bir şeyler alayım.
Ya Lia sana bir şey söyleyeyim mi? Sen bayağı bir şanslısın ha.
Ya ne şanssızı. otuz yedi buçuk milyon olduğunu ben nereden bileyim? Base'ime spamlarlar sanmıştım.
Oh, sana iyi oldu. Çok iyi oldu.
Ne geliyor ne geliyor? Bomba mini gusini.
Bekle, alacak mısın yoksa ben alayım mı?
Tabii ki alacağım, tabii ki alacağım. Tabii ki ben gördüm ilk.
Ben aldım, ben aldım.
Ama öyle bir şey yoktu, yasaktı ya. Yasaktı, çalmam gerekiyor şu an.
Hayır, ben aldım. Uzak durun.
Moni birimizin satın aldığı brainrotları satın al. Ya, ya Moni ne kadar pisliksin ya.
İyi o zaman girin alın hadi. Kurallara göre uyacağım. Girebiliyorsanız girin.
Ya Moni abi ya, Moni abi ya. Of ya, sen ne kadar gıcıksın.
Ne oldu he? Ne oldu? Çok mu kötü oldu?
Moni base'den çalmak vardı ama birinin aldığı brainrotu almak yok. Neyse tamam, neyse tamam, senin dediğin gibi olsun. yirmi bir milyonum oldu. Umarım bir daha gelir ya.
yirmi bir milyonu ne ara yaptın?
Bir tane daha bombomini gusini aldım, haberiniz olsun.
Ya bari onu bana bıraksaydın be. Bana bıraksaydın, bir de karaventi var ya.
Oh, bebekliğe hepimizi geçsin de sen ortada kal böyle şu ağaç gibi.
Kaç lira paranız var toplam?
Aa, benim yirmi iki milyonum var. Moni'nin on üçmüş, senin de dokuz yüz yetmiş yediymiş. Ama bak sakın balerina peppermint spamlamayın, alamıyorsunuz çünkü.
Size bir şey söyleyeyim mi? Bebek Lia var ya şimdi deli gibi para kasacak.
Evet, para kasacağım tabii ki. Tabii ki para kasacağım.
Lia git al onu, baksana yirmi milyon oldu şimdiden.
Ya yirmi milyon oldu. yirmi neyini alacağım onu? Neyi alacağım? Param mı yetiyor?
Hayır, bebek Lia'dan çal.
Hayır, kimse benden çalamaz. Ne biçim münasebetmiş. Benim bezim kapalı ya zaten.
İşte sen böylesin bebek Lia, gördün mü?
yedi saniye sonra mitik geliyor. Yemin ederim mitik geliyor. yedi, üç, iki ve bir. Hadi güzel bir şey, güzel bir şey. Lütfen. Güzel. Ya niye gelmiyor Moni? Niye gelmiyor?
Ben ne bileyim ya, belki sırası vardır.
Aldım ya az önce bombomini kusini. Belki baga girmiştir.
Ya bebek al o zaman bunu kafana, al şunu.
Bana niye vuruyorsun ya? Bana niye vuruyorsun? Ben ne yaptım ki?
Oo, sana çok iyi oldu Lia, öyle ağlarsın.
Hayır ağlamıyorum. Bakın Moni vurma. yirmi yedi milyonum oldu. otuz yedi milyon olduktan sonra var ya o brainrot'ta her şey yapacağım. Aha, aha Rhino Tosterino hem de vurmuş, hem de vurmuş. Vallahi vurmuş.
Ne vurmuş?
Karaventi vurmuş. Rayla Tostorini aldı annem.
Ya ben göremedim onu, ne ara geldi?
Aa, gördüm ve aldım. İşte bu be. İşte bu bayağı veriyor. üç katı neredeyse.
Oha, verdiği paraya bak, altı buçuk bin.
Tamam. Aha Legendary geliyor. Kapın kapın ilk kapanı Legendary geliyor.
Çekeyim onu abi.
Aha o benim. Benim ha. Benim ha.
Çekeyim onu abi ya. Çekeyim onu abi ya.
Hadi görüşürüz pipi patato.
<laughs> Oley. Tamam şimdi ben var ya kesin biriktireceğim. Çok az kaldı. Şunları da aldım mı? otuz üç milyon oldum onu. otuz üç milyon.
Aha Lia, benimki de çok az kaldı.
En eziniz ben kaldım diyecektim ama ben anneme yakınım vallahi. Moni abi en ezik kalmış.
Oo şuna bak. Vurdu, saniyede bir K veriyor. Vomborollo.
Bomba rolloyu ne yapacaksın ya? Boş ver bombayı rolloyu ya. Neyse bu da bu akşam gidiyor arkadaşlar. Trader gidiyor, haberiniz olsun.
Gitsin zaten, bir işe yaramıyordu.
Biz onu hiç sevmedik zaten. Gitsin.
otuz sekiz milyonum oldu yemin ederim ya. Sonunda ya sonunda. Aha geliyor geliyor geliyor.
İşte hem ne var ya. Kareventi vurmuş. Şansa bakın ya.
Oha ben bunu alamıyorum.
Moni ben bunu aldım. Çünkü neden biliyor musun? otuz yedi milyon param var diye aldım valla.
Ya bebek Lia ya, fakirliğin gözü kör olsun.
Sen kendi adına konuş. Ben birazdan alacağım bunu. Para biriktiriyorum.
Kız saniyede bir buçuk iki milyon kasacak. Biz bittik bittik.
Tamam ben bunları şu ezikleri common brainrotlarımı falan satıyorum, haberiniz olsun. Ha.
Oha kastığı paraya bak.
Oo, bir milyonum oldu şimdiden. Çok hızlı, çok hızlıyım, çok hızlıyım.
Bebek Lia, bizim için hayat bitti.
Hayır bitmedi. Biz de kasacağız. Ben alacağım birazdan onu.
Hadi otuz iki milyon bakalım. Aa ben de alabiliyorum. Gidiyorum alıyorum. Bay bay.
Tamam ama otuz sekiz milyonunuz lazım ha, haberiniz olsun.
Var ki var ki.
Tamam çok güzel. Ben bunu aldım arkadaşlar. Aa geliyor sizinki, trade vursun, bekleyin.
Aa bebek Lia da almış.
yüz milyona da festive lucky block geliyormuş. yüz milyonum var anne, alsana.
Doğru, benim yüz milyonum var. O zaman ben bir tane festive lucky block istiyorum. Kardan adam bana verir misin?
Oha onu ne ara yaptın ya?
Ne ara kastı? Bundan kastı işte. Bunu alınca kastı.
Çok iyi çok iyi ama onu almaya parası yetmez ki, o beş yüz milyon falandı.
O beş yüz milyon mu? O giderken de ben şuradan para biriktireyim lütfen lütfen. Aha alabiliyorum, yemin ederim alabiliyorum.
Oha Lia ya, bir milyarın oldu ya.
O brainrot çok iyi para veriyor. Hem de karaventi var onun üstüne. Tabii ki alır.
Evet ya, şansa vurdu. Gerçekten çok mutluyum. Yılbaşını çok seviyorum. Yılbaşını karı çok seviyorum. Yani aslında soğuğu çok sevmiyorum ama karın rengi güzel yani. Vibe'ı güzel yani.
Doğru söylüyor, doğru.
Ya işte öyle brainrot'un çalarlar anne.
Ya Moni, ya Moni ya Moni ya bıraksana ya, bıraksana ya.
Geri alamadın, alamadın işte, patladın.
Geri almak istemiyorum. Evet, bir tane festive lucky block açıyorum. Umarım içinden yeni brainrotlardan bir tanesi çıkar. Ya Chuan'ın Toko'nun çıkarsa bebekli ya.
Umarım Çuanini Takonini çıkar. Hadi aç bakalım.
Bak ya ne kadar gıcıksın ya. Açıyorum. Hadi güzel bir şey. Hadi Cookie and Milky de olur. Lütfen lütfen.
Mümkün değil, o sana çıkmaz.
Secret çıkarttı. yirmi beş çıkarttı.
Ha, yirmi beş çıkarttım. Yemin ederim yirmi beş çıkarttım. bir B param var. bir B.
Oha, şu paranın hızına bak ya.
Christmas Brainrot diye bir şey varmış beş yüz B'ye. Ama kaç paraya gelecek? Ya param yetmezse?
Vallahi bilmiyorum ki.
O zaman para biriktir, ondan sonra al.
Evet doğru. Gerçi bu iki yüz elli milyonmuş. Acaba Christmas Brainrot olarak ne gönderir?
Bence o örümcekli falandan olabilir. Çünkü onu hep spamlıyor.
Evet doğru. O örümcekli spiderini gelebilir. Yeni spiderini arkadaşlar. Bir de ona vursa çok iyi olur. Tamam. Christmas Brainrot'u alacağım birazdan para biriktirip.
Aha, ben de beş yüz milyon yapınca festive lucky block alacağım.
Alıyor musun Moni? Alıyor musun?
Alacağım şimdi, bekle.
Ben de onun için para biriktiriyorum. Çok az kaldı.
He, sizin Brainrot kadınız az veriyor. O yüzden. Hadi Moni beş yüz olmuşsun.
Oldum oldum, üst katı temizliyordum.
Ezik brainrotlarını satın. Şu ikisi bile bana yeter. Ben bu Rhino Toasterino'yu da satıyorum ya. Artık çok ezik kaldı.
Tamam, şimdi ben festive lucky block aldım.
Hadi ben de alacağım. Ben de alacağım.
Sen de mi alacaksın?
Aha Bebek Lia da alıyor.
Oho.
Bebek Lia da alıyor. E, Moni sen bunu satın al. Al bakalım. Aa Bebek Lia'nınki de geliyor.
Hop şöyle bastım. Hadi lütfen içinden güzel bir şey çıksın ya.
O ne abi, niye aldın ya? Vursaydı ya, karaventi vursaydı.
Ya ne bileyim ya, aldım işte ya. Bir umudum yok, vurmazdı.
Kardan adam, kardan adam. kırk beş saniye sonra bu event bitecek. Bir daha basar mısın? Lütfen, lütfen, lütfen.
Zaten o sınırsız oldu Lia artık ya. Sınırsız basılır o.
Evet, sürekli paramız var artık. İstediğimiz zaman basabiliriz.
Bebek Lia galiba buna hiçbir şey vurmayacak ya. Haberin olsun.
Açıyorum.
Aç bakalım. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Dur. Aa şuradan bakıyorum. Aç bakalım.
Gelin içeri gelin.
İçeri gelelim hadi. Aç bakalım bu ne çıkacak? Ya Cookie and Milky çıkarsa bebekli ya.
Hadi hadi inşallah inşallah.
Yok ya, çıkmaz.
Oh be.
Ya iki tane aynı şeyden var ya. Ben bir tane daha alacağım Lucky Block.
Aa, ben de mi alsam ya? Ben de, ben de, ben de, ben de.
Emin misiniz bakın?
Ben de istiyorum, ben de istiyorum, ben de istiyorum. Lütfen bana, bana iki tane, bana iki tane, Moni'ye bir tane.
Ya dur ya, daha benimki gelecek de oho.
Hadi, aha geliyor, geliyor, geliyor Moni.
Sen iki tane istemedin mi? Ben daha istemedim ki. Ha, şimdi istiyorum.
Tamam, bu benim iki tanem o zaman. Öndeki benim iki tanem Moni, haberin olsun.
Aha tamam, beş yüz milyonum var. Alıyorum alıyorum alıyorum. Bebek de sen de alsana.
Benim o kadar param yok ki.
Aa kar vurdu.
Aa, oh.
Kar vurdu.
Aha kar vurdu, vallahi kar vurdu.
Leon'u bana bırak.
Hayır, o benim, o benim, o benim Moni, o benim, o benim.
Bana bırak, bana bırak ya.
İkisine de kar vurdu.
Ya ona da vurdu ya. Nasıl ya?
Evet, açıyorum. Hadi bismillah.
Aa, bana da vurdu.
Senin Lucky da vurdu mu?
Vurdu vurdu.
Ya Chuanin Tagoni çıktı ya. Neyse satmayayım, dursun ya.
Oo canıma değsin. Çuan'ın Tako'nu çıkarttı. Yenilerinden çıkartamadı.
Hadi bakalım ne çıkar. Aha yirmi beş.
Ah be, yine aynı şey ama bu sefer üç M veriyor ya. Neyse tamam tamam tamam. Ben bunu satıyorum ya. Chuanin Tagoni'ni istemiyorum. Onu görmek istemiyorum. Oyundan silinsin.
Ya bana verseydin ya.
Yok ya Moni, vermiyorum. Onu oyundan siliyorum. Şimdi benim yedi B param var. Ben bu kardan adamdan şey istiyorum. Christmas Brainrot istiyorum. Yani herhalde rastgele atıyor ama deneyeceğim bakalım.
Ben de Lucky Block aldım. Ben de. Bakın geldi, bu da benimki.
Ben de iki tane aldım şimdi.
Ya hadi ya, bana da Christmas Brainrot'umu gönder. Lütfen ya, lütfen.
Bekle bekle gönderir. Önce bizimkini gönderdi çünkü.
Of ya, hadi gelsin. Aha geliyor gerçekten. Giftini Spider'iniymiş. Bunu gönderdiler.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bu çok para vermiyor ki.
Bu ezik ya. Bu bence rastgele geldi. Başka bir şey istersen başka bir şey de gelebilir.
İyi de başka ne var ki yılbaşı brainrot'u? Bu var. Balerina var. yirmi beşi çıkarttım. Cookie and Milk'i zaten O P. Onu göndermezler ki.
Bence de onu göndermezler. Hiç sanmıyorum.
Neyse en azından hiçbir şey vurmadı ya buna. Keşke bir şey vursaydı ya. Böyle ezik gibi geldi ya.
Belki de çok farklı bir şey gelir yani yılbaşı etkinlikli bir şey gelir.
Of bilmiyorum. Neyse bir sonraki ödülüme bakayım bakalım. Kaç B istiyormuş.
Ne istiyormuş anne?
The Grinch diye bir şey var. bir B'ye. Acaba ne? Sayın Kardan Adam, ben The Grinch'i istiyorum. Acaba tam olarak canavar galiba. Evet, onu istiyorum. O gelsin.
Anne baksana, The Grinch'in üstünü çizmişler. Galiba bir tane satın alınabiliyordu, onu da sen aldın.
Öyle mi acaba? O, Moni şuna bak.
Bu ne ya? Havuca benziyor bu.
Havuca benzemiyor da marula benziyor olabilir ya da salatalık.
Bir yakından bakayım şöyle. Tipe bakın. Gözleri falan hareket ediyor. Bu kar canavarı The Grinch galiba Moni. İyi de e ben bunu ne yaptıracağım? Bu niye geldi böyle? Dur bakayım benim peşime gelecek mi? Aa, aa, Moni beni kovalıyor bu.
Oha ya, şunun tipine bak ya, çok korkunç ama biraz da tatlıymış.
Peki bu ne işe yarıyor tam olarak? Sadece senin yanında böyle pet gibi gezecek mi?
Aa, ben de anlayamadım. Moni acaba event ya da şans basabilir mi?
Bilmiyorum ki, isteyeyim bakayım. Grinch bir şeyler yapabiliyorsan bir şov yap ya.
Bence seni dinlemez ama beni dinleyebilir. Aa bastı.
Oha vallahi bastı, gökkuşağı bastı.
İnanamıyorum Moni. Her şey gökkuşağı gelecek. Bir dakika. O zaman The Grinch e, dört x şansta basar mısın acaba? Ya da altı ya da dört x, tamam, dört x olsun.
Yok daha neler Lia'ya, yok bin x iste bir de.
Ya keşke on iki x isteseydin ya.
<laughs> Aha bastı.
Aha bastı, vallahi bastı. Oley be oley. Çok iyi, tamam, birazcık paralarımızı biriktirince Moni on B'ye de Santa geliyormuş. Santa dedi şey mi, Noel Baba mı?
Evet evet büyük ihtimalle odur.
Anne bu seni kovalıyor. Nereye gidersen o peşinden geliyor.
Aa Grinch, inanamıyorum. Acaba sen bana böyle yanlışlıkla Cookie and Milky falan versen olmaz mı ya?
Hayır ya hayır, vermesin sakın.
Ya vermeyeceğim diyor zaten, kafasını sallıyor ya. Neyse neyse, tamam The Grinch, teşekkür ederim de ben bunu istemiyorum ya.
Sen istemiyorsan benim olabilir, istiyorsan benim olsun.
Tamam Grinch, sen ne yap biliyor musun? Bu bezde tam olarak şuraya gel. Tamam, şurada şöyle dur. Ben senden bir şey istediğim zaman senden alırım, tamam mı?
Ne diyor anne? Öyle öyle duracak mı bir brainrot gibi?
Evet dursun, ne yapayım ki ben onu ya? Ne yapayım ki Moni, kaç lira paranız kaldı?
Vallahi benim elli bir milyon param var.
Benim de bayağı var ya. Gidip o Noel Baba'yı satın mı alsak acaba?
Olur olur.
Moni Noel Baba. Tamam, The Grinch'i ben aldım. İsteyen de Noel Baba'yı satın alsın bakalım. Ben de Cookie and Milky için para biriktireceğim.
İyi o zaman ben alıyorum.
Al bakalım, çok merak ettim. Nasıl olacak acaba?
Bakalım, alıyorum, hazır mısınız?
Hadi Moni, satın al, satın al.
Aldım.
Aa Moni baksana. Noel Baba'nın da ismini çizmişler. Galiba geliyor.
Ali arkana bak çabuk.
Moni oğlum bir dakika, tipine bakayım şunun.
Aha Noel Baba, vallahi Noel Baba.
İnanamıyorum, ne kadar garip bir adam bu ya. Baksanıza, çok da karizma bir adam.
Aa Moni, Noel Baba, Noel Baba. E Moni, Noel Baba'dan sınırsız karaventi istesene. Bir de bize hediye versin. Hediye, hediye, hediye. Bir sürü hediye paketi, hediye paketi.
Noel Baba bize bir sürü hediye ver, tamam mı? Bize çok güzel şeyler ver. Böyle bizi çok mutlu etsin.
Evet evet, bize ne verebilir ya? Festive Lucky Block verir belki. Çünkü ooo on iki şans bastı.
Oha Lia, oha.
Festive Lucky Block da versin. Onlar hediye paketine benziyor.
Bebek Lia doğru söylüyor. Lütfen bize onlardan ver.
Oğlum bunun tipi ne kadar karizma. Şunlara bakın, şu bıyıklara falan bakın ya. Şuna bakın, üstü çok güzel ya.
Ana geldi geldi, hem de şekerli geldi.
Aa şekerli geldi. Moni bir tanesini ben alabilir miyim? Ha ben alayım mı?
Bir sürü geldi, ben hepsini alıyorum.
Ben de alabilir miyim Moni? Ben de alabilir miyim?
Benden niye izin istiyorsunuz ya? Yoldan akıp gidiyor zaten, gidip alsanıza.
Aa çok güzel, çok güzel. Şimdi çok iyi para biriktireceğim ve O P Cookie and Milky'yi alacağım. Eğer bunların içinden çıkmazsa tabii bunun içinden de çıkabilir.
Çıkar çıkar, bence çıkar.
Ben çıkartacağım, inanıyorum. Ben çıkartacağım.
Çıksa da sadece kendili çıkacak zaten. O P çıkmayacak.
Noel Baba gel, Noel Baba gel, Noel Baba gel, sana bir şey söyleyeceğim.
Şey, sen acaba Semi'nin bu akşam getireceği brainrotları biliyor musun? Neler getireceğinden haberin var mı acaba? Aa, hayır diyor, bilmiyorum diyor. Of ya Moni, hiçbir şeyden haberimiz yok.
Ya söylemez ki zaten. Bilse de söylemez.
Bir dakika, benim burada Grinch'im vardı, kaybolmuş.
Grinch gitti çünkü Noel Baba geldi.
Of ya, inanamıyorum. Bilseydim istemezdim ya.
Ya neyse ya, bir şey olmaz.
Aa, annem Cookie and Milk'i çıkarttı kendini.
Nasıl?
Yemin ederim çıkarttım, yemin ederim çıkarttım Moni.
Ya Lia nasıl yaptın ya?
Noel Baba bak ho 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 diye güler misin bize bir kere de? Ho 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 der misin?
Diyor ho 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 diyor, gördünüz mü?
Vallahi ho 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 diye. Ben bir tane daha Cookie and Milk'i çıkarttım oğlum, şaka mı bu?
Oha Lia, nasıl böyle bir şansın var?
Vallahi çok şanslı ya. Böyle bir şans olabilir mi anlamıyorum ya.
Noel Baba yaptı buna bu şansı, yemin ederim.
Aa, hayır tamam. Peki, o zaman Noel Baba da sizin base'inize gelsin, orada açın bakalım. Şans var mıymış yok muymuş?
Noel Baba senden bir şey istiyorum. Radyoaktif event istiyorum.
Ne alaka Moni, ne alaka? Noel Baba nasıl radyoaktif event başlasın? Bak hayır diyor. <laughs>
Aa, of ya, of ya. Los Chuaninis çıktı bana.
Vallahi Los Angeles mi çıkarttın? O canıma değsin.
Ya of ya. Lia sen çok zengin oldun ama.
Ee, ben zengin oldum. Birazdan O P Cookie and Milk ise Moni Cookie and Milk ama normal çıktı sana.
Aa yemin et.
Evet ama normal yani, haberin olsun.
Of ya, Ballerino'yu çıkardım ya en sondan.
Oo, neyse boş ver onu, şimdi ben gideceğim O P Cookie and Milk'i isteyeceğim, hadi bakalım.
Nasıl ya? Of ya.
Vallahi anne çok iyisin ya. Helal olsun sana.
Evet şimdi ben Cookie and Milk'i kaç T L'ydi Moni? Kaç T L'ye alınıyordu bu?
beş yüz bin galiba. beş yüz milyon.
yüz B'ymiş, yüz B'ymiş. Tamam tamam tamam. Şimdi ha, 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 ha. Kardan adam, kardan adam. Benim beş yüz B param var. Yani altı yüz B olacak. Ben O P Cookie and Milk istiyorum. Lütfen lütfen hadi ne olur.
Umarım vermez diye. Umarım hiçbir şey vermez.
Ben de alacağım o P Cookie and Milk'i. Ben de alacağım.
Ya bana ne ya? Vermesin ya.
Aa, bir dakika geliyor mu? Geliyor mu? Bir dakika, bezimi kilitledim.
Aha vallahi geldi geldi Lia, bu ne?
Oo, bu ne ya? Bu ne ya?
Oo, paraya bak, paraya bak Moni. dokuz nokta sekiz veriyor.
Bitirdi Lia, bütün oyunu bitirdi.
Ya ben de almak istiyorum. Ben de istiyorum. Ben de ben de ben de. Bana da ver.
Aha bebekli ya, paranız var mı? Paranız var mı o kadar?
Aha ben de alıyorum, ben de alıyorum. Hazır mısınız?
Şimdi ben de alacağım. Ben de alacağım. Bütün paralarımı topladım.
Hadi bakalım. Aha aldım.
Moni geliyor. Moni geliyor.
Geliyor. Yaşasın be.
Aa, benimki de geliyor arkasından. O be, benim de Cookie and Milk'im oldu.
Yaşasın yaşasın.
Bütün her şeyi aldık. Hepsini aldık. Buradaki hepsini aldık. Kardan adam çok teşekkür ederiz ya.
Hepsi Noel Baba'nın sayesinde.
Oh be, sonunda çok güzel bir brainrotumuz oldu. Bir sürü yılbaşı eventimiz var.
Aa, radyoaktif event de başladı arkadaşlar. Zamanı gelmiş demek ki. Oo, çok iyi ya. Çok iyi. Çok güzel oldu ya bezim. Çok güzel oldu.
Saniyede beş yüz milyon para alıyorum.
Of ya, tamam, zaten event bitti. Etkinliğimiz de bitti. Kardan adama teşekkür ederim. Hep evimize dağılalım hadi.
Noel Baba nerede?
Noel babanız kaçtı, haberiniz olsun, yalan oldu.
Of ya.
Belki arkadaşlar bu videoya like atıp abone olup yandaki videoları izleyen birine hediye vermeye gelir Noel Baba. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.
Bay bay.